112 alo.
Sakin ol, 25'i çekeyim mi yoksa yaralı var mı olay yerinde?
Zaten buranın sokakları dar dar, labirent gibi resmen. Önünüzü göremiyorsunuz. Birden biz bir döndük, karşımıza çıktılar, hendek kazıyorlardı. Ve ellerinde silahlar vardı. Bizim tepe lambalarımız açık olduğu için belki de polis zannettiler bizi. Ellerine hemen silahlarını falan aldılar. Biz tabii çok korktuk. Kaçabileceğiniz bir yer de yok. Birkaç defa yaşadım. Yani ambulansı durdurup içinden malzeme alıyorlar. Bunu çok yapıyorlar. Polise, askere müdahale ettiğimiz için, onların hayatlarını kurtardığımız için de bizi hedef alıyorlar. Bu da bir gerçek.
Tamam, navê te çi ye? Navê xwe ji min re bêje.
İçeride yaşamakta olan hala sivil halk var. Onların da normal rutin şekilde çatışma dışında hastalıkları oluyor, doğum vakaları oluyor, felçli hastalar var içeride, yaşlı hastalar var, bakıma ihtiyacı oluyor. Onların da ambulansla içeriden alıp çıkarılması gerekiyor.
İçeride çatışmada mahsur kalan arkadaşlarımız oldu. 3 saat çıkamadılar buraya. 3 saat boyunca orada çatışmada kaldılar. Aynı zamanda hastaya da ulaşamadılar. Yani düşünsenize bu psikolojiyi. Hayat kurtarmak istiyorsunuz. Belki hayatınızdan bile olabilirsiniz. Bu şartlarda çalışıyoruz.
Çatışma şartlarında, savaş koşullarında hizmet vermeye göre eğitim almadık. Araç gereçlerimiz de ona göre değil. Onun için içeriye girdiğimizde çatışma ortasında kalabiliyoruz. Sıcak bölgeye intikal ediyoruz. O bizim için sıkıntılı. Zırhlı ambulans taleplerimiz oldu. Bunların da geleceğine dair de bilgiler aldık.
Yani normal istasyon şartlarında değiliz. Birçok problem yaşıyoruz burada.
Zor şartlarda.
Evet, yemek yiyebileceğimiz çok fazla alan olmuyor. İşte ambulansın içinde gördüğünüz gibi.
Hava şartları kötü, kış şartları.
Çevredeki lavaboları kullanabiliyoruz. Soğuk olduğu için ambulansın içinden çok dışarı çıkamıyoruz. Zaten olay yeri çok güvenli bir bölge değil burası. Böyle göründüğüne bakmayın. Bazen burada bile olaylar oluyor. Güvensiz bir bölgede çalışıyoruz. Ne yapalım, bu görevi seçtik yani, severek yapıyoruz hepimiz.